Ercan anca konuşuyor bana diye. La ben olmasam onlar o eti bugün önüne çıkamazdı burada. Vallahi bitmezdi o bu saatlere.
Ya bir kişi bir kişi tabii ya bilemiyorsun.
Elim uyuştu la.
Becerikliysen başka, şey başka.
Yani iki olabilir abi.
Fotoğraf çekti de bir adam görsünler.
He?
Fotoğraf çekti de bir adam görsünler.
Kimi? Seni mi? Türkiye Cumhuriyeti diyor valla.
Lan bu. Sonra yemek ye, biz dedik yemek yedik. Celal falan yemek yedi. Çay falan içtik oradan. Orhan kaldı. Biz de bayağı muhabbet ettik. O dede dağlı o. O, şey, o Sezai Eldemir. Olmayan yok ki yer varlar. O İstanbul'a gitmiş, iflas etmiş. Adem Kurt var. Bizim iş yerinde devereci. Onun eski arkadaşıymış. Bu depremci ya. Evet.
Kim bardakta lan? Arayacağım ben seni.
Dök buna. Orada nasıl sıcak su? Ha? Daldı daldı dibine abi şeyden suyu tut.